Bulunduğumuz imkan ve şeraitin düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Haydi Gaziemir! Mevcut olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Genç arkadaşlarımı, genç kardeşlerimi, genç arkadaşlarımı, genç kardeşlerimi İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Ardından da olaysız bir şekilde dağılıyoruz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Bizleri, sizleri Türk milletini, bu gençliği bugün de yalnız bırakmadınız. Hiçbir zaman yalnız bırakmayacaksınız. Adımız kadar eminiz. Sizleri seviyoruz, sizlere değer veriyoruz gençler.
Kurtuluş Savaşı.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz! Gençler, arkadaşlarım, kardeşlerim, sizleri İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Evet, ben öğretmenim, okutabilirim.
Hocam buyurun.
Korkma.
Sönmez bu şafaklarda yüzer alacak, sönmeden yurdumun üstünde düzene sonacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çevrede en yazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra hakka milletimin istiklal.